Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Arkadaşlar bugün sizlere TikTok takipçisi nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu takipçisini siz yapamazsınız çünkü 70 TL ödemek zorundasınız. Şimdiden söylüyorum, kanalıma abone olup açıklamadaki kanala abone olup benim iki kanalımda abone olanlar, açıklamada da bir kanal var. Benim kanalıma da yorumlar kısmında da bunu belirtirsiniz ve nickinizi yazarsanız arkadaşlar ben sizlere hemen takipçinizi yolluyorum. Hemen ben sisteme gireyim arkadaşlar. Nerede? Çok pis olmuş. Evet, burada sistem bir takipçimiz bizden takipçi istemiş, abone olmuş, like atmış. Ben de kontrol ettim. Ama açıklamadaki kanala abone olmamış. Ben de söyledim, açıklamadaki kanala abone ol. Dedi ki sen nereden baktın dedi. Dedim ki ben e-posta e-maillerden bakabiliyorum dedim. Yani beni kandırmaya çalışmayın. Hemen gitti o da abone oldu. Ben de şimdi onu atacağım. Bu arada benim adaşım Emre X nokta neydi? 03. Bu arada arkadaşlar dün yanlışlıkla bir çocuğa 25.000 tane takipçi attım. Adı Tolunay. Gidip bakabilirsiniz. Çocuğun 100.000 takipçisi var. Artı bir de ben 25.000 takipçisi attım. 130.000 takipçisi falan var şimdi. Ben onaylayıp geleyim. Evet, onaylamamı başarıyla yaptım arkadaşlar. İyi, sizler de benim böyle takipçiler istiyorsanız yapmanız gerekenler çok basit. Açıklamadaki kanala abone olacaksınız. Benim kanalıma abone olacaksınız ve sonra da bir like bırakıp yorumlar kısmında bunları belirteceksiniz. Sadece bu kadar yapmanız gerekenler. Herkese görüşmek üzere. Bay bay.